Evlenmek istediğinizi bizlere beyan ettiniz. Beyanınıza, nüfus kayıtlarınıza ve ayrıca memurluğumuzca yapılan araştırmalara göre evlenmenize mani bir hal olmadığı görülmüştür. Birbirinizle kendi arzunuzla evlenmek istiyor musunuz? Sayın Bay Ali Kara.
Evet. C'est exactement vous, vous êtes.
Mikrofonu yaklaştırırsanız.
Vous voulez vous marier avec Ali pour de bon, pour de bons jours et de mauvais jours. Et en turc, vous devez dire, si vous acceptez, evet.
Evet. Tanıklar ve konuklar huzurunda evli ilan ediyorum. Kurmuş olduğunuz yeni ailenize mutluluklar diler. Hayırlı ve uğurlu olsun derim. Maskeni çıkarabilirsin. Maskesiz fotoğraf alabilirsin.
Vous pouvez enlever, euh, enlever votre masque, si vous voulez. Voilà. À votre aise. Très bien.
Ali sen de maskeni çıkarıp fotoğraf alabilirsin.
Evet, bana doğru bakabilir miyiz?
Ömer Bey hoşça kalın.
Bakabilir misiniz?
İyi günler.
Çok teşekkür ederim efendim. Saygılar.
Ali abi. Evet, buradayız. Tamam. Tamam. Gel geçelim.
Anlıyorum. Je connais la famille et je connais son père qui est décédé.
Sur la televizyon.
Vous allez lire euh, demain, après-demain dans les journaux.
Oui. Evet. Çok mutluyuz. Birbirimizi sevdik, gönül verdik. Allah tamamına erdirsin. Bir yastığa baş koyduk. İnşallah böyle mutlu mesut nice senelere gideriz. Aynı şehirden geldik, Fildişi sahillerinden. Orada gördük, birbirimizi tanıdık, sevdik. Evlenmeye karar verdik.
Elle raconte l'histoire, votre connaissance.
Yeni bir yola çıktık.
Peu différente.
Comment?
Je me sens un peu différente. Bon, <laughs> ça va, je suis à l'aise, ça va.
Benimle ilgili olarak e, e, şu anda çeşit farklı duygular içerisindeyim ama zaman içerisinde her şey yoluna girecek diyor. Mutluluklarını, iyi, mutlu olduklarını söylüyor. Evet diyor.
Tamamdır.
İki buçuk sene oldu evleneli. İşte şu an mutluyuz. Allah nasip ederse ömür boyu devam edeceğiz. İşte bakalım şimdi üçüncüye getirdik. Darısı bizim oğlanın başına.
Abi sen neler hissediyorsun?
Ben de bir ben de bir senelik evliyim. Ee, yine e, Ali arkadaşımız e, mutlu bahtiyar olsun inşallah. Yani güzel bir gün, mutlu bir gün. Biz çok mutluyuz. Benim bir sene oldu. Yani eşimden çok memnunum. Çok iyiler. Ee, mutluluk diliyorum kendilerine.
Üç sene oldu. Sonra arkanda benim abla geldi, Meryem. Sonra benim arkadaş geldi, o da Leyla. Biz çok mutluyuz. <laughs> Türkiye çok güzel oldu.
Yani Kur'an-ı Kerim iki fincan.
Damat Bey kaldıralım tekrar.
Murat'cığım buraya bakar mısın? Murat. Murat.
Damat Bey. Tamam. Buradayız damat.
Buraya bakalım.
Evet, tamam mıyız? Buradayım. Hüseyin. Buradayız. Bozmuyoruz.
Denize çekiyor.
Ve ayrıca memurluğumuzca yapılan araştırmalara göre evlenmenizde mani bir hal olmadığı görülmüştür. Birbirinizle kendi arzunuzla evlenmek istiyor musunuz? Tabii. Evet. Sayın Bay İlhan Bat. Buyurun.
Kendi isteğimle evet diyorum.
Sayın şahitlerimiz, kurmuş olduğunuz yeni ailenize mutluluklar diler, hayırlı ve uğurlu olsun derim.
Damat Bey bakar mısınız?
Şahitlerimize geçelim. Şöyle takdim edeyim. Tekrar tebrikler, hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bir onu gösterebilir misiniz ya? Gelin hanım göstersin.
Ha, yeni
Buradayız.